Bakımı biraz e, yani çoktur bunun.
Kibar bir meyve.
Evet, kibar meyve. Yani bir çiçek gibi devamlı bakım olan bir şey.
Ya, evet. Evet.
Bakımı gerektiriyor.
Ya o zaman
Çok da gözükmüyor belki. Burada toplanacak, şu iş yapılacak yer. Gidin sadece bir
Bayram Aydoğan, Malatya'da çilek üretimini başlattık. Ee, Borsa Başkanı Ramazan Başkanımızın tavsiyesi üzerine onun destekleriyle de çoğaldı. İşte Malatya'da dokuz yüz dönüm yer geçen sene bu zamanlar başladık. Bu sene ilk verimlerini alıyoruz. Yaptığımız ürünler organik olarak yapıyoruz. Avrupa'ya direkt gidiyor. Pazar payında bir sıkıntı yok çiftçilerimizin, yani dikince nere vereceğiz diye bir şeyleri olmasın. Pazarı hazır olan bir ürün yani.
Adım İsmet Sakar. Malatya bölgesinde dikilen çileklerin genel sorumlusuyuz. Daha çok bölge olarak Malatya'da Bindal bölgesinde portala cinsini diktik. Yani buranın iklimine ve toprağına uygun. Ören bölgesinde de diktik. Oraya daha çok albion ağırlıklı iklimsel faktörlerden dolayı. Tabii dolaylı olarak şimdi Malatya'da ilk kez yapıldığı için bu işler biraz da bizim geçmişe dair bu işlerle ilgilendik yani yıllarca. Malatya'daki e, üreticilere de tavsiyem var yani bu konuda. Çünkü sadece kayısı ile ilgili bu alanda çalışma yapmasınlar. Artık yıllar içerisinde yani bunun daha da katma değeri ilimize yüksek olacak. Yani bu görünüyor. Yani şu an tarlada e, belli dönemlerde iki yüz, iki yüz elli, üç yüze kadar işçi çıkacak. E, bunun işletme boyutu var. İşletmede de en az üç yüz dört yüz kişi de orada bu işte çalışacak. Ha, tavsiyem yani köylülerimizin yönelmesi. Ha, biraz şey olarak yatırım maliyeti yüksek ama geri dönüşü çabuk oluyor yani. Bir kayısı yedi yılda sekiz yılda e, verime yatıyorsa bir çilek bir yıl yani. Bir yıl, ikinci yıl gerçek bir ürünü alıyorsun. Üçüncü yıl devam ediyorsun. Yani katma değeri yüksek bir ürün, tavsiye ederim köylülerimize.
Şu anda Malatya'da Yeşilyurt bölgemizde Bindal mahallemizdeyiz. Ve burada yaklaşık bir yıl önce ilk defa toprakla buluşturduğumuz çilek fidanlarımızdan verim aldığımız dönemi görüntüleme, görüntülemek için de buradayız. Ve burada yaklaşık dokuz yüz dönümlük bir arazide yatırımcı arkadaşlarımız bu bölgede çilek yetiştirmeye başladılar ve E, şu anda da hasat dönemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi Kasım ayının şu anda ortalarında olmamıza rağmen e, hala hasat e, gerçekleşiyor. Tabii çilek çok kibar ve narin bir e, meyve. Dolayısıyla dikkatli ve özenli bir şekilde de bakım istiyor. E, şu anda da arkadaşlarımız bir taraftan hasat yaparken bir taraftan da e, çileğin bakımına devam ediyorlar. Buralarda toplamış olduk meyvelerimizi de e, Malatya Organize Sanayi Bölgesi'nde e, donmuş meyve ve sebze e, üretimi yaptığımız alanlara intikal ettiriliyor ve orada da bu çileklerimiz donduruluyor ve donmuş olarak da e, Amerika'ya ihracatı gerçekleştiriliyor. Tabii şu anda görmüş olduğunuz bu dokuz yüz dönümlük alanda gerçekleşen hasat ilk yıl olduğu için kısmen e, verim yaklaşık dönüm başına e, yılda bir ton e, civarında bir e, meyve elde ediyoruz. E, bu alanda şu anda ekimini gerçekleştirdiğimiz e, ürünümüz portala diye adlandırdığımız fideden elde etmiş olduğumuz bir meyve. Tabii kış aylarına yakın üründeki Brix oranı da daha çok e, yükselme dönemine giriyor ve e, meyvenin en lezzetli olduğu dönemlerden birini şu anda yaşıyoruz.
beş metre, beş metrede bile fark ediyor yani.
Evet.
Bak başkanım burada misal e, aşırı o bir ay bir sıcak oldu ya.
Evet. He.
Orada bir e, etkisi oldu ama diyelim ki bizimki sondaj suyu olduğu için sürekli serin su verdik.
Şey etkisi oldu mu? Onun için korudu kendini.
Korudu kendini nispeten.
Korudu.